Sevgili Erfelek Güncel Haber takipçileri, bugün de bir değişiklik yapıp deyip arabamla e, ilçe merkezinden video görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Evet, yirmi üç Ocak iki bin on altı Cumartesi, Erfelek'teki yoğun kar yağışı halen devam etmekte. Erfelek'e giriş yolları açık. Ulaşım Sinop Erfelek arası devam ediyor. Yine ilçe merkezinde belediye ekipleri kar temizleme çalışmalarına devam ediyor. Şimdi sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Evet, arabamız biraz şu an kayıyor. İlçe merkezine giren arkadaki yeni yoldayız şu an. Evet, Erfelek üç bin beş yüz nüfus. Kadir Bozkurt Bulvarı'ndayız şu an. Biliyorum şu an gurbette bizleri takip eden dostlarımız umarım, e, bu güzel görüntülerle bir nebze de olsa içlerini, gönüllerini ferahlatmışızdır. Yine bu arada aracımız yine kaydı. Tabii ki kar lastiklerimiz olduğu için güvenli bir sürüş kalitesi var şu an. Şoför de kaliteli olunca tabii ki daha güzel oluyor. Evet, şu an ilçe merkezine giriş yolundayız. Fakat ben sizler için, e, diğer yoldan geleceğim. İlçe merkezinden geçeceğiz. Çok güzel bir manzara. E, on yıl önce Erfelek'te böyle bir kar yağmıştı. Hasret kalmıştık. Ama Allah şükürler olsun. Çok güzel oldu. Üçüncü kar yağışı bu. İlk kar yağışı, e, bu kadar değildi. İkincisi çok şiddetliydi. Üçüncüsü de ona nazaran, e, güzel. Evet, şu an ilçe merkezine giriyoruz.
Evet, şu an ilçe merkezine giriş yaptık. Yine vatandaşlarımız araçlarını çıkartmak için kendi imkanlarıyla arabalarının kenardaki karları temizliyor. Evet, ilçe merkezindeyiz. Evet, Cemil abimiz de Göktaş'taki bakkal hakim abimiz de orada şu an. Dediğim gibi ilçe merkezinde yollar tamamen açık. Ee, köylerde de özel idare ekipleri tüm hızıyla yol açma çalışmalarına devam ediyor. Evet, Erfelek Meydanı'na şu an geldik. Meydanda görmüş olduğunuz gibi graydarlar, kar temizleme araçları. Umarım bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Beğenmişsinizdir. Evet, köprüden geçiyoruz şu an. Aracımız kayıyor. Yolda kar birikintileri var. Erfelek Güncel Haber'den ayrılmayın sevgili dostlar. Diğer Erfelek Güncel iki Facebook sayfamız var. Ee, onu da ekleyebilirsiniz. Davet gönderebilirsiniz. Hepinize sağlık dolu bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın.